32 Üçüncü cilt 38. mektup Bu mektup Molla İbrahim için yazılmıştır. Bu ümmetin 73 fırkaya ayrılacağını bildiren hadisi i şerifi açıklamaktadır. Hadisi i şerifte bu ümmetin 73 fırkaya ayrılacağı bunlardan 72 fırkanın cehenneme gidecekleri bildirildi. Bu hadisi i şerif 72 fırkanın cehennem ateşinde azap göreceklerini bildiriyor. Cehennemde sonsuz kalacaklarını bildirmiyor. Cehennem ateşinde sonsuz azapta kalmak imanı olmayanlar içindir. Yani kâfirler içindir. 72 fırka itikatları bozuk olduğu için cehenneme girecekler ve itikatlarının bozukluğu kadar yanacaklardır. 73. olan bir fırkanın itikadı bozuk olmadığı için cehennem ateşinden kurtulacaklardır. Bu bir fırkada bulunanlar arasında kötü iş yapmış olanlar varsa ve bu kötü işleri tevbe ve istiğfar ile veya şefaat ile affolunmadı ise bunların da günahları kadar cehennemde yanmaları caizdir. 72 fırkada olanların hepsi cehenneme girecektir fakat hiçbiri cehennemde sonsuz kalmayacaktır bir fırkada bulunanların hepsi cehenneme girmeyecektir bunlardan yalnız kötü iş yapanlar cehenneme girecektir cehenneme girecekleri bildirilmiş olan 72 bidat fırkaları ehli kıble oldukları için bunların hepsine kafir dememelidir fakat bunların dinde inanması zaruri lazım olan şeylere inanmayanları ve ahkâm-ı İslamiyeden her Müslümanın işittiği, bildiği şeyleri tevinini bilmeden reddedenleri kâfir olur. Ehli sünnet alimleri rahmetullahi teala aleyhim ecmaîn bildiriyor ki bir Müslümanın bir sözünden veya bir işinden yüz şey anlaşılsa, bunlardan 99'u küfre sebep olsa ve biri Müslüman olduğunu gösterse, bu bir şeyi anlamak, onu küfürden kurtarmak lazımdır. Her şeyin doğrusunu Allahü Teala bilir. En sağlam söz onun sözüdür. Bu ümmetin fakirlerinin zenginlerinden yarım gün önce cennete girecekleri bildirildi. Bu yarım gün 500 dünya senesidir. Çünkü Allahü Teala'nın bildirdiği bir gün bin dünya senesi kadar zamandır. Böyle olduğu Hac suresinde açıkça bildirilmiştir. Niçin bu kadar zaman olduğunu ancak Allahü Teala bilir. Çünkü ahirette dünyada bulunan gece, gündüz, ay, sene yoktur. Cennete erken girecekleri bildirilen fakirler, İslamiyete uyan ve sabreden fakirlerdir. İslamiyete uymak, İslamiyetin emrettiklerini yapmak ve yasak ettiklerinden sakınmak demektir. Fakirliğin de dereceleri ve mertebeleri vardır. Mertebelerinin en yükseği fena makamında ele geçer. Bu mertebede olan fakir Allahü Teala'dan başka her şeyi fakir, muhtaç bilir. Allahü Teala'ya muhtaç olmayan, yani ona karşı fakir olmayan hiçbir mahluk yoktur. Mahlukların hepsini unutur. Hiçbirini hatırına getirmez. Fakirlik mertebelerinin hepsine kavuşan, birkaçına kavuşandan daha üstündür. Bunun içindir ki fena makamına kavuşan kimsenin Zahiren fakir, muhtaç olması fena makamına kavuşup da zahiren fakir olmayandan daha efteldir, daha kıymetlidir.